Bir tabak taşlığımızı temizce yıkayıp istediğimiz boyutlarda doğrayalım. Üzerine geçecek kadar su koyalım. iki kaşık sirke ile taşlıklarımız yumuşayana kadar pişiriyoruz. bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Taşlıklarımızı atıp bir iki çeviriyoruz bu şekilde. iki tane soğan. Soğanlarımız kavruldu. iki adet yeşil biber, iki adet de kapya biber ilave ediyoruz. iki diş sarımsak, bir çay kaşığı kekik, karabiber ve tuzunu ilave ediyoruz. iki tane domates. Taşlığımız pişti. Afiyet olsun.